Şurası var ya. Fotoğrafını çekebilirsen.
Evet, ikinci kamp alanı hemen üst tarafta. Bizim birinci grup yine ikinci kamp alanına çıkıyor. Biz yine geçen seneki gibi buradayız. Artı yeni grup geldi. Yabancı grup herhalde onlar da. Onlar da burada birinci kamp alanında kampını kuruyor. Genelde herkes kampı burada kuruyor. Bu Burası daha mantıklı diyelim. Kamp kuranlara doğru devam ediyoruz. Burası bizim çadır. Çadırı buraya kurduk. Arkadaşlar burada çadır kurmaya devam ediyor. Evet.
Furkan nerede Furkan?
Bu, bu kurulamayan, kurulamayan çadır kimin?
Benim.
Evet, bunlar da dışarıdan gelen dağcılar. Evet, şu altta görünen bizim birinci kamp alanımız. Kampı orada kurduk. Yeni gelen grup grup da var. Hemen karşıda Van Gölü var. Hemen şurada da küçük Arin Gölü var. Süphan Dağı hemen sağımızda. Kampı yine şöyle Süphan Dağı'nı nasıl göstereyim bir saniye. Şöyle tırmanışa şu tepenin ardından başlayacağız. Şöyle şu tepeden şöyle geleceğiz. Şu ıı, Yıldıran Tepesi dediğimiz yer şurası. Şuradan üste çıkacağız. En üst tarafta full kayalık zaten. Kısa kısa oradan çekelim. Şimdilik bizim kamp alanımız burası. Bugün bu gece buradayız. Gece saat birde uyanıp buradan tırmanmaya başlayacağız. Manzaramız şöyle. Şimdi çadırlara doğru, kamp alanına doğru gidelim. Evet, burası birinci kamp alanı. Çadırlar böyle. Şurada büyük iki oda bir salon çadırımız var. Yemek saati, herkes yemek yiyor. Burada birileri bir yemek yiyor. Bakalım burada neler varmış.
Neler yok ki? Neler yok ki?
Burada annemin yaptığı bulgur var.
Bu da annemin yaptığı sarma.
Annemin yaptığı var.
Ben de pişirdim.
Annemin yaptığı kavurma.
<laughs>
Aa.
Babamın yaptığı balık. <laughs> Cumhurbaşkanımızın memleketinden Ice tea.
Şindiymiş.
Ben de patlıcan közledim. <laughs> Yoğurtla.
en, en küçük kampçımız burada. Dağcımız burada.
Tatlış.
Tatlış. Tatlış.
Hocam gel. Gelin.
Afiyet olsun, ne varmış burada?
Şöyle. Evet, saat bir buçuk. Herkes uyandı. Yavaş yavaş toparlanıyoruz. Bir on dakikaya tırmanış başlıyor. Şöyle bir ışık tutayım. Evet, şu an saat dört buçuk. Diğer grupla birleşip tırmanmaya devam ediyoruz. Ara ara böyle molalar veriliyor. Sol tarafta ayrı bir grup var. Şu üst taraf görünen sağdaki tepe Yıldıran Tepe. Evet, saat dördü elli altı geçiyor. beşe dört dakika var. Gün doğuyor yavaş yavaş. Evet, saat beş buçuk. Bir kişi daha rahatsızlandı. Geri dönecek aşağıda onlar. Yavaş yavaş tırmanmaya devam ediyoruz. Hemen şurası Yıldıran Tepe işte. Baş, oraya başladık sayılır. Orayı aşarsak ondan sonrası basit. Kolay yani. Evet. Yıldıran Tepe'nin başındayız artık. Yıldıran Tepesi bitti. Şöyle göstereyim. Şimdi şuradan aşağı ineceğiz. Vadi yoluna gireceğiz. Oradan kayalıkların altında kahvaltı yapacağız. Sonra kayalıkları tırmanacağız. Ben geride kalan birkaç kişi var. Onları bekleyeceğim. Öyle devam edeceğiz.
Evet. Yıldıran Tepe'den sonra şöyle bir patika var soldan dereye doğru inen, vadiye doğru inen. Bu patikayı takip ediyoruz. Ta ki kayalıklara kadar. Evet, Yıldıran Tepe'nin patikasından sonra sağa gelip şöyle bir rüzgar kesen yerde, kayaların dibinde kahvaltı yaptık. Şimdi kayaları tırmanmaya başlıyoruz. Ekip çıktı şuradan, kayaları kratere doğru çıkıyoruz. Bu olan komple yer Süphan'ın ağzı, bacası. Full taş. Şöyle koca koca kayalar. Ekip yavaş yavaş çıkıyor. Biz de buradan çıkacağız. Şurada üstlerden bir yerden tekrar video alırım. Evet, kayalık kısmı çıkıp şuradan kraterin içine girdik. Şu an kraterin içindeyiz. Şurası komple kraterin içi, ağzı, baca, Süphan'ın bacası. Böyle devam edeceğiz. Şu kayaların arka tarafında krater gölü var. Sol tarafta da zirve var. Gölü görüp oradan zirveye doğru devam edeceğiz. Buralar böyle full taş. Mustafa abi. Evet. Kraterin içinde rotayı biraz şaşırdık gibi. Hem zirvenin yolunu şaşırdım. Hem de göllerin. Gölleri şimdi gördüm kurumuş. Ben de şimdi zirveye doğru yavaş yavaş gidiyorum. Diğerlerini oraya yönlendirdim. Geride kalan birkaç grup var. Bekliyorum, gelmediler. Ben de zirveye doğru yavaş yavaş gidiyorum. Şuralar böyle Süphan kraterini. Kraterin içi böyle full. Bazı yerlerde kar, bazı yerlerde full kaya. Uçak enkazına gitmek istiyordum. Su yok diye, hani göl yok diye gitmedim. Bir sonraki Süphan tırmanışında ya da eski videolardan artık bakarsınız enkaza. Şimdi zirveye doğru yavaş yavaş gidiyorum. Evet, zirve hemen şurası. Çıkmışlar zaten.
Gidip orada bekleyeceğiz. Evet, Süphan Dağı'nın zirvesindeyiz. Şurası zirve. Şimdi zirveye doğru çıkıyorum. dört bin elli sekiz metre. Altıncı zirve tırmanışım devam ediyor. Evet. Şimdi burada şurada zirve defteri var. Metal kutunun içinde. Defter de bitmiş.
Defter değil lan.
Kağıt mı bırakmışlar?
Davetiye lan.
O kağıt Uğur Hocam bana da gönderir misin lütfen?
Hocam benim yazımı çekebilir misiniz? Sizi telefondan ne çekin?
Çoraplarımı da çeker.
Kanka niye saniye buna?
Evet.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Saniye yok. Normalden çek.
Bir daha zıpla. Zıpla.
Altıncı zirvem hayırlı olsun. Zirvede zirve defteri var. Şöyle tabii kutunun içinde defteri götürmüşler. Küçük kağıt parçaları var. Her gelen adını yazıyor işte, günün anlam ve önemini imzasını atıyor. Ondan sonra iş başlıyor. Süphan zirvesi böyle. Evet, zirve tırmanışımız bitti. Şimdi buradan hemen zirvenin altından buradan aşağı devam ediyoruz. Bizim bir ekip indi. Var. Nasıl ineceğiz? Kayarak mı ineceğiz? Akıyor. Oo, içime kar girdi. Buz tuttum buz. Bir şey düşürmedim. Bu çantam burası hep kar girdi.
Elim dondu. Süphan'ın çıkışı bir dert. İnişi ayrı bir dert. Neyse telefonu kapatayım, şu kayalardan ineyim. Aşağıdan bir yerden çekerim. Evet, Süphan tırmanışı bitti sayılır şimdi. Evet, Süphan'ın kayalık kısmı, kahvaltıyı orada yapmıştık işte. Oradan tırmanıp üstten, üste çıkıp oradan zirve ve buradan geri dönüyoruz. Şimdi buradan da aşağı döneceğiz. Tekrar geldiğimiz yol patika yola. Oradan Yıldıran Tepesi'nden şöyle kumluk bir alana gireceğiz. Burada da full kar var. Şimdi kayacağım buradan.
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe.